Tarih boyunca insanlık birçok büyük felaketle yüzleşti. Ancak bunlar arasında en büyüğü neredeyse tüm dünyayı yok eden büyük tufan olarak bilinir. Antik uygarlıkların yazıtları ve mitolojileri bu devasa felaketi birbirinden ilginç ve benzersiz hikayelerle anlatır. Mezopotamya'nın taş tabletlerinden Antik Yunan epik şiirlerine, Hindu mitolojisinin kutsal metinlerinden İnka efsanelerine kadar uzanan geniş bir yelpazede bu tufan hikayeleri hem benzerlikleriyle hem de farklılıklarıyla büyüler. Bu videomuzda dünyanın dört bir yanından gelen bu eski hikayelere dalarak her birinin ardındaki derin sembolizmi ve insanlığın ortak hafızasında bıraktığı izleri keşfedeceğiz. Hazırsanız antik tufan efsanelerinin derinliklerine doğru büyülü bir yolculuğa çıkalım. Dünya tarihinde özellikle de dini metinler hakkında birçok konu büyük tufan kadar eleştirel bir alay konusu olmamıştır. Bu, Tanrı'nın bir sıfırlama yapmaya karar verdiği noktaya kadar ahlaki olarak ahlaksızlaşan bir dünyanın hikayesidir. Tanrı insanları Nuh aracılığıyla eğer tövbe etmezlerse yok olacakları konusunda uyarır ve kimse tövbe etmez. Nuh'a büyük bir gemi inşa etmesi için ilahi emir ve talimatlar verilir. İnsanlar onunla deli diye alay ederler. Tekne yapıldıktan sonra dünya, görünüşe göre her insanı ve canlıyı öldüren büyük bir su tufanı ile kaplanır. Hayatta kalanlar Nuh'un ona inanan aile bireyleri ve koruyucu gemisine aldığı hayvanlardır. Aylarca suyun üzerinde yüzdükten sonra gönderilen bir kuş, Nuh'un gemisini indirdiği bir dağın tepesini bulur. Sular çekilir ve dünya yeniden kurulur. Bazı bilim adamları ve tarihçiler böyle bir hikayeye dair herhangi bir kanıt olduğuna inanmaz ve bunu gülünç bularak reddeder. Tıpkı hikayenin sonunda boğulanlar gibi. Aslında Büyük Tufan efsanesi dünyanın dört bir yanında bir uygarlığı ayakta tutabilecek her kıtadan gelmektedir. Buna sadece Avrupa ve Asya değil, hem Kuzey hem de Güney Amerika'da dahildir. Farklılıklar ne kadar geniş kapsamlı olursa olsun bazı temel benzerlikler vardır. Efsaneler neredeyse her zaman kötü bir halkı, dünyanın bir tür su tarafından kaplanmasını ve dünyayı yeniden başlatan ya da yeniden yaratan hayatta kalanları içerir. Bir selin büyük bir insan topluluğunu hatırlanacak kadar harap edebileceği fikri çok yavaş bir şekilde kabul görmeye başlamıştır. Avrupa'da İncil çok uzun bir süre boyunca en eski yazılı kayıt olarak kabul edildi. Tüm bunlar bin sekiz yüz kırk dokuz yılında arkeolog Austin Henry Layard'ın bir Mezopotamya gezisi sırasında Aşurbanipal Kraliyet Kütüphanesi'ni keşfetmesiyle değişti. Kütüphane, çivi yazısı adı verilen, kama şeklinde yazılar içeren devasa bir kil tablet koleksiyonu içeriyordu. Yıllar sonra çeviri mümkün hale geldi ve tarih için kayıp olan şey bulundu.
Kil tabletlerin çoğu bölgenin eski uygarlıklarını anlamaya yardımcı olan yasal ve ticari öneme sahip bilgiler içeriyordu. Bir grup kil yazısı ise edebi bir anlatı içerdiği için diğerlerinden ayrılıyordu. Gılgamış Destanı olarak bilinen bu hikaye, canavarları öldüren ve ölümsüzlüğün sırrını arayan yarı tanrı bir kralı anlatıyordu. Destandaki en şok edici keşif, birçok kutsal metnin bir kopyası gibi görünen büyük tufanın anlatılmasıydı. Tıpkı kutsal metinlerde olduğu gibi insanlar kontrolden çıkmaya başlamış, ilahi lütuf bir tufan uyarısında bulunmuş, bir adama bir tekne yapması emredilmiş ve sadece bir adam ve karısıyla bazı hayvanlar sulu kıyametten sağ kurtulmuştur. Bazıları için bu büyük tufanın gerçekleşmiş olması gerektiğinin kanıtıydı. Yoksa başka bir belgede kaydedilmezdi. Bilginler bu sonucu hemen reddederek İbranilerin esaret altındayken bu bilgileri Babillilerden ödünç aldıklarında ısrar etmişlerdir. Tartışma o zamandan beri bir ileri bir geri gitmektedir. İbrani ve Mezopotamya büyük tufan hikayelerinin versiyonları bölgede var olan tek hikayeler bile değildir. Mısır'da tufanın aslında insanlığı kurtardığı garip bir varyasyon vardır. Tanrı Ra, insanların kendisine karşı komplo kurmasından rahatsız olur ve onları yok etmesi için dişi aslan tanrıça Sekmet'i gönderir. O kadar iyi bir iş çıkarır ki tanrılar onun dikkatini çekmek için dünyayı kan kırmızı şarapla kaplarlar. Şarap onu sarhoş eder ve yıkımı durdurur. Belki de bu bozuk versiyon, tufanı barbar bir halkın ölümünü ve şiddetini durdurmanın bir yolu olarak göstermektedir. Antik Yunan'da da birden fazla tufan hikayesi vardır. Ancak en ünlüsü ateşin sırlarını insanlığa açıkladığı için cezalandırılan Prometheus'un oğlu Deukalion'dur. Zeus, bronz halkını yok etmek için bir tufan gönderir. Ancak Deucalion kaçmak için bir sandık inşa eder. Bir dağa iner ve kutsal bir kurban verir. Bunun karşılığında Zeus, onun ve karısının başlarının üzerinden taş atarak erkek ve kadın yaratmalarına izin verir. Tufanın Mısır ve Yunan versiyonlarının Mezopotamya ve Babil hikayelerinden etkilendiği düşünülür. Hikayenin nereden kaynaklandığı bilinmemektedir. Ancak birkaç kişi bölgesel bir tufanın sözlü aktarımdan kurtulacak kadar küresel bir etki yarattığını tahmin etmektedir. Bu trajik olay daha sonra büyük ölçüde hoşgörülü bir mitoloji olarak yazıya dökülmüştür. Tarih boyunca peygamberlik, tarihi yazıları paylaşmış ve daha sonra kendi versiyonlarını yazan insanlar tarafından yayılmıştır. Buna karşılık kutsal kitap versiyonu gerçek tarihin paylaşılan anlatımlarını içerir. Orijinal el yazmaları kaybolur ve geriye sadece kopyaları ve gölgeleri kalır.
Büyük tufanın gerçekleşmiş olup olmayacağının yanı sıra kullanılan teknenin inşası konusunda da anlaşmazlıklar vardır. En iyi bilinen tekne, İbrahimi dinlerde anlatılan Nuh'un inşa ettiği teknedir. Yaklaşan tufan konusunda uyarılan Nuh, aynı zamanda yüzen bir geminin tasarımını ve malzemelerini tarif eden bir vahiy alır. Tanrı Nuh'a gemiyi selvi ağacından yapmasını ve su geçmemesi için içine ve dışına zift sürmesini söyler. Gemi üç yüz arşın uzunluğunda, elli arşın genişliğinde ve otuz arşın yüksekliğinde olacaktı. Arşın ise orta parmağın dirseğe olan uzaklığı kadar kesin olmayan bir ölçüdür. Bu da tekneyi Titanic'in yaklaşık yarısı büyüklüğünde yapıyordu. Yapının içinde hayvanlar ve kargo için farklı bölmelerden oluşan üç kat, bir yan kapı ve çatı inşa edecekti. Eleştirmenler bunun yüzebileceğini, ancak insanların ve çok sayıda hayvanın uzun bir yolculuk için gerekli tüm şartları taşımayacağını kabul etmektedir. İnananlar, ayrıntılar kutsal bir gizem olsa da ilahi yardımla bunun imkansız olmadığını düşünmektedir. Ayrıca bazıları bunu bir metafor olarak kabul etmiş. Olayın tekne yapımından çok bir tapınak inşasıyla ilgili olduğu düşünülmektedir. Mezopotamya versiyonu keşfedildiğinde Nuh'a inananlar bu hikayedeki teknenin ne kadar gerçek dışı olduğuna dikkat çekmişlerdir. Bu durumda peygambere duvarındaki bir ses tarafından tüm hayvanları ve ailesini taşımanın yanı sıra mükemmel bir kare tekne inşa etmesi söylenmiştir. Küp şeklindeki bir tekne ne gerekli alana ne de devrilmeden yüzebilme özelliğine sahipti. Öte yandan Nuh'un teknesini eleştirenler, şiddetli dalgaların teknenin gerçek olduğuna inanılan versiyonunu ikiye böleceğini öne sürmektedir. Elbette diğer kültürlerden gelen hikayelerde bazen içi oyulmuş ağaçlar ya da yüzen kütükler gibi kendi tekneleri vardır. Hikayenin daha sonraki bir versiyonu Mezopotamya'da diğerlerinden farklı olmasına rağmen daha gerçekçi bir tekneyle bulunmuştur. Yuvarlaktı ve Dicle ve Fırat'a yüzmek için eski zamanlardan beri kullanılan geleneksel kupara benzer şekilde dokuma ip ve ziften yapılmıştı. Eski Asur ve Çivi Yazısı Otoritesi Irvin L. Finkel, uygulanabilirliğini test etmek için teknenin bir kopyasını yaptı. Nispeten büyük bir tekne değildi ama yüzmeyi başardı. Bununla birlikte suyu dışarıda tutma ve diğer küçük sorunlarla ilgili birçok sorunu vardı. Milattan önce iki bin iki yüzden milattan sonra dört yüz yirmi bire kadar Amerika'da yaşayan eski peygamberlerin yazılarını içerdiği kabul edilen Mormon kitabı, tekne yapımı tartışmalarına Jaredite mavnalarıyla katkıda bulunur. Eski mavnanın şekilleri hakkında bir açıklama yoktur. Ancak kitapta ve onun tabanı bir çanak gibi sıkıydı ve onun yanları yine bir çanak gibi sıkıydı ve onun uçları sivriydi ve onun tepesi de bir çanak gibi sıkıydı denilerek yukarı kalkık bir baş ve kıç tarafı tarif edilmektedir. Daha sonra ve Nuh'un gemisi gibi sıkıydılar denilerek şekil ve yapı olarak benzer oldukları izlenimi verilmektedir.
Hugh Nibley, derslerinde hem Nuh'un hem de Ceradilerin eski bir Mezopotamya su aracı olan Magur teknelerini kullandıklarına inanmıştır. En eski tekne tasvirleri bu türdendi. İki yükseltici, tekneyi dik tutan yüzdürme cihazları olarak kullanılmış olabilir. Nuh'un gemisinin gerçekte nasıl bir şey olduğu bu dünyada asla tam olarak bilinemeyebilir. Eğer var olan tek şey büyük tufanla ilgili yakın doğu anlatıları olsaydı, o zaman eleştirmenlerin güçlü bir argümanı olabilirdi. Bölgede bir su felaketinin yaşandığını ve daha sonra yazıya dökülene kadar sözlü olarak aktarıldığını kolayca söyleyebilirlerdi. Bu bakış açısıyla ilgili sorun, Yakın Doğu'nun tufan hikayelerinin var olduğu tek yer olmamasıdır. Dünyanın her yerinde bir büyük tufan anlatısı bulunur. Hikayelerin tadı farklı olsa da sadece bölgesel varyasyonlar değil, aynı temel yapı mevcuttur. Bunların büyük bir kısmı dünyada büyük bir kötülük olduğu, tanrıların hoşnutsuz olduğu, devasa bir su kütlesinin neredeyse tüm yaşamı yok ettiği ve sadece birkaç ya da bir avuç insanın hayatta kaldığı hikayelerini içerir. Peki bu büyük tufan efsanesi ne kadar kapsamlı? Yarım kürenin her iki tarafındaki her kıtada karadaki canlıları yok eden büyük bir su tufanının hikayesi anlatılır. Afrika'daki Rukwa bölgesinde nehirler taşmaya başladığında iki adam Tanrı tarafından bir gemiyle kaçmaları konusunda uyarılmış. Hayvanları ve bitkileri de beraberinde götürmüşlerdir. Avustralya'da yanlış yapan bir kişinin kötü bir yılanın gönderdiği suyla boğulması ve kayaya dönüşmesiyle ilgili bir dizi hikaye vardır. Hinduizm'den bir hikaye, küçük bir balığın ilk insana eğer onu yemezse korunacağına dair bir söz verdiğini anlatır. Balık daha sonra adama sel nedeniyle bir tekne yapmasını ve sürüklenmemesi için onu bir ağaca bağlamasını söyler. Adam daha sonra bir kadına dönüşen bir adakta bulunur. İskandinav efsanesi Odin ve iki arkadaşının su fışkırtan su devi Ymir'i öldürerek diğer devlerin çoğunu öldürdüğünü anlatır. Devlerden biri ve ailesi içi oyulmuş bir ağaçtan yapılmış bir tekneyle kaçar. Maya kitabı Popol Vuh, tahta insanların nasıl oluştuğunu anlatır. Ancak kalpleri ve akılları hiçbir şeye el vermez. Tanrılar bir sel göndermiş ve hayvanlar tahta insanların evlerine girerek onları yemiş. Tufan hikayeleri olan birçok Kuzey Amerika kabilesi bulunmaktadır. Yüzlerce benzer hikaye vardır. Akademisyenler hala bunları açıklamaktan hoşlanıyor. Washington Üniversitesi'nden jeolog David Montgomery, büyük tufan kanıtlarının araştırılmasının modern jeoloji biliminin gelişmesine yardımcı olduğunu incelemiştir. Montgomery, bin dokuz yüz on sekiz yılında sel hikayelerini toplayıp yayınlayan halk bilimci James Frazer ile aynı fikirdedir ve bunların hepsinin yerel felaketlerden kaynaklanan bölgesel efsaneler olduğunu düşünmektedir.
Bu iki araştırmacıya göre hikayelerin hepsi geniş çaplı bir dünya tufanını kabul etmek için birbirinden çok farklıdır. Bazılarında buz, bazılarında ateş vardır ve her biri başka birçok benzersiz ayrıntı içerir. Ayrı ayrı sel felaketlerinden bahsediyor olmalılar. Belki bunda bir doğruluk payı vardır. Ama bu hikayelerin sayıca çokluğunu açıklayamaz. Bütün hikayeleri bir araya getirdiğimizde bu felaket tesadüf olamayacak kadar çoktur. Benzerlikler de tesadüf olamayacak kadar çoktur. Dünya çapında bir tufan olduğuna dair şüphecilik hala güçlüdür. Ancak tarih algısı dramatik dönüşümler geçirdikçe bu durum yavaş yavaş değişmektedir. Büyük ve yıkıcı olaylar fikri bir zamanlar fantezi olarak reddedilirdi. Mevcut örneklere dayanan uzun ve yavaş ilerlemesiyle dünyanın hem yakın hem de binlerce yıl önceki tarihi büyük yıkıcı olayların kanıtlarını içermektedir. Geçmişte olduğu gibi yaşamı sona erdirmek için tek gereken uzaydan gelen bir kaya parçası ya da büyük bir volkanik patlamadır. Büyük tufan gibi bir şeyin geçmişte bir zamanlar yaşanmış olabileceğine inanmak için sebepler vardır. Belki de tam olarak kutsal kitaptakilere benzemiyordu. Ama efsanevi boyutlara ulaşmış basit bir bölgesel tufandan çok daha fazlasıydı. Belki de bazı komplo teorisyenlerinin buna da bir cevabı vardır. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olabilir, desteğinizi bize göstermek adına videoyu beğenebilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlar bölümünde belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.